Güneş gözlüğü kullanımının önemi nedir?
Özellikle bizim gibi Akdeniz ülkelerinde güneş ışınları yüzeye daha dik gelir ve dolayısıyla çok fazla etkileniriz. Özellikle bizim bölgemizdeki insanlarımızın güneş gözlüğü kullanması gerekir ve iyi bir güneş gözlüğü kullanması gerekir. Camında ultraviyole koruma olan bir güneş gözlüğü kullanması gerekir ki hem güneşin zararlı ışınlarından korunsunlar hem de ileriki yaşlarda başlarına gelebilecek bir rahatsızlıktan korunsunlar amacıyla iyi bir güneş gözlüğü kullanmaları gerekiyor.
Peki iyi bir güneş gözlüğü seçerken özellikle dikkat edilmesi gereken kriterler nelerdir?
Çok güzel bir soru sordunuz. Günümüzde çok fazla sahte ve kötü cama sahip gözlük var maalesef piyasada. Dolayısıyla benim önereceğim en önemli noktalardan biri tanıdıkları, güvendikleri bir optik mağazası olan aynı zamanda bir güneş gözlüğü mağazasından almaları. Yani bildikleri bir mağazadan almaları ve o mağazanın aynı zamanda bir optik mağazaları olmasına dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü optik mağazaları kontrol ve denetleniyor. Dolayısıyla sahte veya yanlış bir gözlük satma şansları olmuyor. Benim ilk önce önerim güvendikleri ve iyi bir mağazadan gözlük almaları konusunda olacaklardır.
Dolar ve euronun artması satışlarınızı olumsuz yönde etkiledi mi?
Tabii dolar ve euronun artması, gözlüklerin çoğunun ithal olması sebebiyle fiyatlarda artışa sebep oldu. Özellikle son bir senedir, 1,5 senedir enflasyon artışıyla beraber dolar ve euro fiyatları da arttı. Olumsuz etkiledi mi? Kısmen olumsuz etkilediğini söyleyebilirim, evet. Orijinal gözlüklerin, yani camı doğru ve iyi gözlüklerin fiyatı arttıkça vatandaş maalesef biraz önce sorduğunuz sorudaki gibi daha ucuz ve sahte gözlüklere yönelebiliyor. İşte burada da gözü bozma riskiyle karşı karşıya kalıyorlar. Sıkıntı başlıyor. Dolayısıyla bu dolar ve euronun artması maalesef bizi olumsuz etkiledi diyebilirim.
Peki sizce sektörün en önemli problemi nedir?
Bizim <laughs> sektörümüzün tabii ki her sektörlerde olduğu gibi birçok problemi var. Biz biraz önce de bahsettiğim gibi bir optiyiz aslında. Biz bir sağlık sektörüyüz. Numaralı gözlük de yapıyoruz ve diplomalıyız. Mesela ben kendim optisyenim. Bu işin okulunu okudum. Zorlukları var, yani problemleri var. Onların en başında gelen de tabii ki bu fiyat istikrarı, sürekli zam geliyor. İthal ürünlerden dolayı fiyat istikrarını sağlamada zorlanıyoruz.
Bu senenin gözlük modası nedir?
Evet, bu sene Her sene olduğu gibi kemik dediğimiz asetat geniş gözlüklerin modası devam ediyor. Fakat bu sene herhalde pandemiden de çıktık. Biliyorsunuz sıkıntılı dönemlerden geçtik. Gözlüklerde biraz renklenme var. Özellikle yeşil renkli, füme renkli, mavi renkli güneş gözlüğü modelleri çok moda.
İbrahim Bey, vatandaşa bir mesajınız var mı?
Tabii ki onlara şunu söylemek isterim. Bu artan fiyatlardan sonra sahte ve gözlüklere, gözü bozan gözlüklere yönelmeler oldu. Benim onlara söyleyeceğim şudur. Optik mağazalarda da, yani bizlerde de gerçek güneş gözlüğü satan ve camları korumalı güneş gözlüğü satan mağazalarda da nispeten uygun gözlük bulma şansları var.
Güneş gözlüğü seçiminizde nelere dikkat ediyorsunuz?
Kaliteli, UV ışınlarına yüksek korumalılığına.
Dışarıda bakışımı rahatlatması lazım. Güneşin etkisini azaltacak. Biraz da tabii şekline şemaline.
Güneş gözlüğü seçerken nelere dikkat ediyorsunuz acaba?
Tabii ki gözünün sağlığına.
Biliyorsunuz şu an piyasada maalesef ki çok fazla imitasyon güneş gözlüğü var. Gözlüklerinizi optikten mi tercih ediyorsunuz?
Evet, optikten alıyorum.
Büyüklüğüne dikkat ediyorum, rengine. Öyle.